Aldın mı?
Arabada yok mu?
Ne gezer arabada?
Niye bulundurmuyorsun yedekte?
Baba yok.
Neden?
Alıp alıp hepsini eskittin hepsini.
Neden? Ben mi eskittim hepsini?
Herhalde.
Niye bana diyorsun böyle?
Sağ tarafta işte.
Arkadaşlar.
Nereye gidiyorsunuz? Bu tarafta bir şey yok. Ben oturuyorum vallahi.
Parktayız biz.
Mesut nereye gidiyor?
Oturuyor mu?
Ben oturuyorum.
Biz bu.
Hemen koy verdim.
<laughs>
Azıcık oturayım canım. <laughs>
Acık adamın pili bitti yani. Lütfen.
Aşağı nereye gidiyorsun? Aşağı gitme.
Niye?
Ben aşağı gidemem. Siz gidin gelin.
Ha olmadı. Bak böyle gideceğiz o zaman.
<laughs>
Böyle gideceğiz.
Mesut sen ne yiyeceksin bilmiyorum ama yemek için yer açıyorsun bence
Sen bu tarafa git.
Tabii benim
yürüyüşü yapıp.
Sen bu tarafa da.
Zaten itiraf ediyorsun.
yemek için biz yürüyoruz.
Siz aşağıda.
Bizim amacımız bu.
Zaten itiraf ediyorsun.
Ha şöyle gidin gelin isterseniz. Ben bekleyeyim açık.
Yok dayı yok.
Hayda.
Biraz yani erkekliğini kullan.
Ya müsaade olsun o kadar bana.
Öyle bir erkek olduğunu görelim.
<laughs> Allah Allah.
Yürü hadi.
Ya benim yaşım bak. Biraz da efendim.
Ne yaşı? Yaşı da bahane bulma şimdi.
Ya ben biraz bir şeyim yaşlandım ya onun için.
İşte o göbek nasıl eriyecek o zaman?
Yok öyle bir şey. Evet, değil mi?
<laughs> Vallahi
Değil mi?
Ya Semih bunlar var ya adam öldürürler Semih.
sıkıntı biliyor musun? Gerçekten sıkıntı.
Evet sıkıntı ya, bir de tembelleşmiş.
Çok tembelleşti. Hem nasıl?
Böyle değildi dayım.
Tabii ki böyle değildi.
Ya ayakkabı çok hoşuma gitti.
Ne?
Tamam alacağım sana.
Alacağım ya ben alırım.
Parasını söyle bana, alacağım sana.
Yok yok ben alırım.
Hayır alacağız bunu sana.
Ama kullanabilecek misin?
Hayır ben alırım.
Alırsın.
Aa çok estetik ayakkabı.
Rengi beğendin mi şeklini?
Şekil önemli değil. Yürümesi çok rahat.
Şeklini beğendin mi?
Şekil değil oğlum şeklinde. Çok iyi.
Yok yani dizaynı hoşuna gitti mi?
Siz aynı numara giyiyor musunuz?
O iyi tabii ne olacak ya? Allah Allah adamlar şimdi ayakkabı çeşit
Şey yaptım.
Senin
Giydi.
ayakkabı giyenler var.
Giydi.
giydi oldu mu?
Giydim bir de yürüdüm.
Ha.
Esniyor böyle araba gibi.
Araba gibi.
Hmm.
Bu
Ama bak senin bu hem şey
Ortopedik bu.
ortopedik bu bak.
ortopedik hem spor hem
Altlara esniyor.
Hepsi var.
klasiğe kaçıyor.
Hepsi.
Esniyor esniyor.
Evet. O yüzden hoşuna gitti bunun.
Hepsi içinde.
Şimdi bunun fotoğrafını bir çek eve gittir.
Gerek yok. Ben sana şeyden atacağım. O iş bende, sen merak etme.
Yo yo yo.
2 günde getiriyorlar.
Alırım. Alacak Nebi dayın alır. Şey ya ben demek çok bu yoruyor beni bunlar.
Tabii sen bu giydirme dayı ya. Bu çocuklara ben fırça atacağım şimdi Hakan'a.
Kesinlikle fırça atmalısın.
Rabi'lere. Babanıza bakmıyorsunuz lan diyeceğim.
Aynen aynen. Bakmıyorlar.
Bakmıyorsunuz lan babanıza.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun? Sen o zaman şöyle yürüyüp geri mi çıkacağız bir?
Yenge böyle böyle ineceğiz aşağılara. Bak orada ağaç var.
Bak Mesut, ben yürüyüp sonra eve gidince haşatım o çıkarsa.
Boş ver sen yenge. Orayı düşünme sen.
<laughs>
Haşatın çıktan sonra düşünürüz onu.
Bak bu nasıl?
Önceden yok öyle.
Şimdi sen beni kayırıyor mu?
Baba.
Hadi gidin ben geliyorum.
Dayı olmadı ya. Sen böyle yapma.
Yok ben şurada kestirdim.
Sen güvenliksin bizim için gel.
Buradan iniyorum buradan.
Ya dayı kestirme yap.
O kesin. Bak.
Hayatı kestirme yaşama. Uzun yaşamak istiyorsan böyle yürü.
Yapma. Ya bura daha gölge onlar.
Bir de köy çocuğu olacak bir de yenge.
He.
Ay.
Bir de kırdı olacak yani.
La, bak o çoktan Prens Charles oldu.
Kırdı dedim yarı Türk yani. Kırdı.
O çoktan Prens Charles oldu Mesut, sen ne diyorsun?
Ulan gölgeymiş, ben olmaz. Ana ne güzel orada gidecek. Kestirip içerdim ben.
Çakal bak şey <laughs> Mesut her zaman bir üçkağıtçılık buluyor ya şu dayın.
Oğlum bir dahaki sefer biz de gelmesin diye bakacaklar. Bunlar da biz görünce biz
Bak dayını kayırma hiç.
hep bir önden kaçıyor.
Dayını kayırma hiçbir zaman. İnan bana.
Bu yüzden hep yolun nerede kısası var biliyor.
<laughs>
Değil mi?
Ay.
Şoföre bak.
Vallahi <laughs> güldürdün beni ya. <laughs> Allah seni ne yapmaya mi? <laughs> Adam kısa yolu biliyor Mesut.
Daha sen aşağı doğru gidiyorsun dayı.
<laughs> Yukarı etme
Bunun bir de yokuşu var.
Aha, nasıl çıkacağım ya?
eyleme Mesut.
Gidin arabayı alın gelin bakalım.
Bak bu işkenceyi yapma bize bugün.
Arabayı alın. Arabayı alın gel, ben gitmiyorum bile hadi.
Yok,
<laughs> Vallahi doğru diyorsun Nebi.
Ha?
Bunun bir de çıkışı var doğru.
Anam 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 ya anam anam.
Mesut sen bize iyilik mi yapıyorsun söyle.
İyilik yapıyorsun.
Kötülük mü yapıyorsun?
Sonra belli olacak.
Ben var ya 500 metre ileride gidiyorum.
Ya hadi.
<laughs> Ay. Ya Mesut şaka gibi. Ne diyor enişten? Ben diyor şu taraftan geleyim diyor kısa yoldan. Duydun mu?
Dayım dayım.
<laughs> Ama senin dayın bak.
Ha.
<laughs> Allah'ım ya. Olamaz Nebi, sen biliyordum da üçkağıtçı olduğunu bu kadar bilmemiştim. <laughs>
Ya sen ben ne kadar Tamam da ki.
Oh. <laughs>
Ha.
Ama Mesut sen alışkınsın biz.
Ne yetişiyor
<laughs> Oh ya Resulallah.
Anam. Vallahi buradan ben zor çıkarım.
Hakikat mi? Eyvah.
Yandım şuradan düzün içine. Anam anam böyle.
Vallahi yeğenine söyle, bilmiyorum artık. Çıkacağız geri. Burayı geri çıkacağız.
Ana yola çıkarım.
Odun pazarına iniyor sanki.
Ya yeter tamam.
Söyle git. <laughs> Odun pazarına gidiyoruz sanki.
Ana dur.
<laughs> Ay. Arkadaşlar gelenleri göremiyorum güneşten. Okuyamıyorum. Şuraya bir azıcık oturalım. Aa bak burası güzelmiş.
Otur sen otur.
Oo, çok güzel yere geldik Mesut. Teşekkürler. Ya burası şey değil mi?
Ana.
Burası şey değil mi?
Gel gel.
Ya işte şey burası işte.
Çatan şey.
Gel oturma yeri var.
Ha, ay orası çok pis görünüyor ama.
Ora şarapçıların yeri la.
O pisliği çekeceksin yenge bak.
Ya etme eyleme ya.
Ora şarapçıların yeri ya.
Hayır, hayır.
Ha.
Çekeceksin.
Çok kızıyorum.
Dokunduracaksın buna işte. Kızacaksın.
Of, bak Allah aşkına bir bak şu pisliklere.
Hayır, hayır, oturma yerimiz var.
Çöplere bak bak.
Ama yenge bunları göster. İnsanlara bunları göster.
Olamaz. Utanıyorum biliyor musun?
Utanmayacaksın. Hayır. Yanlış yapmak. Yanlış yapıyorsun.
Şarapçıların yeri.
Vallahi utanıyorum bak.
O zaman zarar. Hayır. Bu zarar. Diyeceksin ki arkadaşlar bu bizim eserimiz diyeceksin.
Şarapçıların yeri.
Aynen aynen. O zaman söyleyeyim.
Bunları biz yaptık diyeceksin. Tamam mı?
Aynen aynen bak.
Allah belasını versin ya.
Utanın diyeceksin.
Yazık yazık günah.
Şuraya bak ya.
Yazık günah. Bu kadar güzelliği
Toplayıp bir yere atamamışlar. Evet. Bak şuraya bak, oturmak istemiyorum ben.
çekiyor musun şu an?
Evet. Ya yayında, canlı yayında zaten.
Oh, görüyorsun değil mi?
Yazık günah ya.
Sen konuş, sen söyleyebilirsin.
Bu kadar güzellik. Yani bu kadar güzelliği yazık günah değil mi?
Bak Allah aşkına bak, inanın inanamıyorum. Hii, olamaz.
Bizim kalitemiz bu işte. Yenge bizim kalitemiz bu. Ama bir şey istedikleri zaman Almanya'daki insanlarla kendilerini kıyaslıyorlar insanlar. Almanya'daki böyle maaş alıyor diyor.
Kendin önce kendin olacaksın.
Ama Almanya'daki insan bir çöp atmıyor. Bunu, şuna bak.
Çok yazık, bak bak. Bak şu ne?
Şöyle pisliklere bak.
Bu ne? Bu ne şişesi? Mesela.
İçki içki.
Hii, İnanamıyorum aman ya Rabbi. Ama bunu var ya işte şöyle.
Sadece içki içenler değil. Sadece içki içenler. Bak çöpü görüyor musun?
Aynen.
Kendi evine atsın bunu.
Aynen.
Kendi evine neyi atmıyor?
Nereye geldik? Gele gele nereye geldik arkadaşlar? Şuraya oturamadık bak. İnanamıyorum.
Oturacak bir yer yok ki.
Bak şurası o kadar güzel bir yer ki.
Kalmamış.
Yani şöyle oturacak.
Bak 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 bak. Nasıl temizliyor, helal olsun bak. Bak helal olsun o insana bak.
Hani bak
İnsan o bak bak orada bak poşetle temizliyor bak. Bak poşet almış insan o işte bak.
topluyor. Evet. Ha, aynen. Dağıttığını topluyor en azından.
Helal olsun ona.
Kendi şeyini bırakmıyor.
Bak motorla gelmiş o büyük ihtimal. O insan işte bak o insan.
Ha.
Dışındakiler ha.
Şuraya bir bakın arkadaşlar, oturacak yer yok.
Bak bak oradaki arkadaş nasıl temizlik yapıyor.
Tamam, pikniğini yaptın, mangalını da yapmış olabilirsin, yiyip içmiş olabilirsin. Ama ha, anlıyorum, haklısın.
Yavaş göster yenge, çok hızlı çeviriyorsun kamerayı. Çok yavaş.
Anlıyorum. Ye iç de ama lütfen şunu bir <coughs> toplayacak kadar şeyin yok mu?
Semih nerede? Görüyor musun oğlum bak.
Bak, bak Mesut. Bak ne koymuşlar buraya bak. Şuraya bir çöp poşeti koymuşlar biliyor musun?
Çöp poşeti koymuşlar dibinde dibinde. Dibinde yapmıyor ama.
Bak ben ne yaparım biliyor musun? Bu burada olmasa bile toplar götürürüm yanımda.
Evet.
Arabamda götürürüm, bir yere atarım.
Şimdi bir şey olsa, eldiven olsa atacağım. Ben de toplarım eldiven olsa.
Yani görün arkadaşlar, inanamıyorum aman yarabbim. Burası Çatakbayırı denilirdi.
Oh.
Piknik yeri. Vallahi ne desen de Mesut ya. Çok var böyle. Ya ne bileyim.
Hayvanlara hakaret olacak ama hayvanlar çok yani burada.
Yok, hayvan ne yapıyor? Ne yapıyor? Değil mi?
Evet.
Kapatıyor değil mi?
Evet evet. Evet.
Ya işte böyle. Arkadaşlar.
Bunu yapan insanlar diyor ki
Yazılarınızı görmüyorum arkadaşlar. Gelen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Dondu sanırım yayın. Yazılarınızı görmüyorum hiçbir şekilde. Teşekkür ediyorum. Şuranın pisliklerini görün arkadaşlar ve ben çok utanıyorum şu anda. Buranın böyle pislik olmasından. İnsan yediği yeri batırır. Bak orası da öyle Mesut.
yok, oturmaz.
Bak orası da öyle. Orası da öyle. Yok böyle bir şey. Şurası o kadar güzel bir yer ki.
Bak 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 bak. Bu çocuğu gördün mü? Baba siyah.
Ha?
Kadın vardı.
Ha? Ha.
Eline poşeti almış. Bak eline poşeti almış.
Topluyor.
Etrafını temizliyor bak.
Evet evet gördüm. Evet.
Kadın mı erkek mi bilmiyorum.
Kadına benziyor.
Kadına benziyor.
Ama helal olsun. İnsan işte.
Evet, şöyle bir oturacak yer. Bir de ben oturayım şöyle.
Helal olsun abi.
Çok güzel oldu burası Mesut.
Yani bir şeyim olsa böyle ben de toparlarım orayı da.
Eldiven olacak, eldiven.
Biliyor musun? Baba baba hala toparlıyor bak çöpler.
Unuttu. Evet, çekiyor onları bak.
Görüyor musun?
Şu öteki telefonumu bir açayım ben. Şarjım bitiyor da.
Bak aslında değil mi?
Bu eşimin yayınından açtım, telefonundan.
Çok uzağa gitmeye gerek yokmuş dayı.
Ya bunlar ya gitmeye uzağa gitmeye ne ama burayı temizlesinler ki.
Oradan bir bakayım yazılarınıza arkadaş. Ben görmüyorum arkadaşlar.
Biz kendi yerimizi geliriz yarın poşet şey alırız. Temizleriz burayı.
Al abi şurada bak, karşı taraf daha temiz.
Ha.
Bak bak poşet daha yanında bak. Ama oraya bak, çöplüğe bak.
Evet, yeni kullanıyor.
Çöplüğe bak.
Bak o taraf biraz daha temiz bak. O taraf karşı taraf daha temiz.
Çünkü kadın temizledi büyük ihtimal orayı.
Belki de orada temizlemiş onu.
Evet evet.
Utanıyor.
Çok yazık.
Yani kendi ülkesindeki kadın başkalarına böyle göstermek istemiyor.
Ben de utandım şu anda gerçekten şu pis görüntülerden, çöplerden utandım.
Buna bak ya, şu pisliğe bak ya.
Evet.
Yani arkadaşlar şöyle göstereyim.
Dolmuş orası. Ya belediye hiçbir görevlin yok bak kardeşim. Bir git tırmık tırmık hep çöp.
Ya belediye tamam hadi ama kendin temiz bırakacaksın.
İnsanla bitiyor. Sadece belediye değil.
Hayır. Öyle bir şey yok.
İnsanla bitiyor.
Hayır hayır, buranın görevlisi demek biri yok abi. Burayı vereceğim bir tane adam kardeşim. Kardeşim sen burayı temizleyeceksin.
Verecek.
Öyle bir şey yok.
Öyle. Ha, temizleme işini insanlar kendisi
Vereceksin birine.
Ha bakayım. Ha Güldeniz gelmiş.
yapması lazım. Çöpünü toplayacak. Çöpünü toplayacak.
Ya bu yapmaz.
Gene.
Buranın insanı yapmaz onu.
Arkadaşlar öteki telefonumun şeyi az.
Sen buraya bir tane görevli vereceksin abi. Bitti. Çalış da parasını vereceksin.
Yapmazsa bırak. Böyle kalsın daha iyi. Böyle yerde yapsınlar.
Telefonumun şeyi az. Eşimin telefonundan açtım.
Bu çöpler daha çok çoğaldıkça onlar da isyan edecekler.
Orada da yazılar görünmüyor şu anda hiç.
O çöpten dolayı oturamayacaklar bizim gibi böyle.
Evet.
Yeter ki lan bu çöp ne?
Fatih gelmiş ve
Yapsınlar.
Vallahi kadın tam uzak maşallah.
Güldeniz gelmiş. Teşekkür ediyorum canım.
Vallahi.
Ya. İşte o utandırıyor insanları.
Maşallah.
O insanları utandırıyor
Vallahi helal olsun.
Evet, evet.
şu an.
Geçen de arkadaşım biri öyle yayın yaptı.
Evet.
Video almış.
Çok olması lazım bunların.
Çok.
Vallahi kadını görüyorum, helal olsun ya.
Evet. Of çok güzel burası. Çam kokusunu görüyorsun değil mi? Mesut vallahi o kadar güzel ki.
Yenge kusura bakma. Burada çam kokusu çöp kokusuyla karışmış.
Karışmış. Haklısın.
Vallahi doğru.
Çam kokusuyla çöp kokusu karışmış.
Derler ya at iziyle it izi karışmış.
Çok haklısın.
Allah doğru ya.
<laughs>
İkisi bir olmuş diyorsun.
Evet.
Tüh. Bileydim buraya bir şey çay getirirdim ya Mesut. Biz çarşıya gideceğiz diye mi çıktıydık?
Burayı ben bilmiyorum. Teyze, yenge sen biliyorsun buraları.
Ben keşke ben bir çay demleseydim ya.
Ama buraya geleceğimizi sen bilmiyordun doğru.
Oo, tamam.
Evet evet, böyle bir şey olacağını spontane gelişti
Yürüyüş için geldik ya buraya.
Evet.
arkadaşlar. Hiçbir şey almadan geldik.
Etapta yürüyüş için geldik.
Yürüyüşü nasıl yürüyeceğiz şimdi? Nasıl çıkacağız?
Yürüyeceğiz.
Vallahi dayım bir bayağı tasalı.
Arabayı alın da gelin.
Nasıl çıkacağız biz orayı hakikaten?
Dayı oraya yürüyeceğiz ama.
<laughs>
Çeke çeke.
Vallahi mı?
Arabayı biz oraya boşuna bırakmadık.
Ya keşke arabayı buraya atsaydık.
<laughs> Keşke buraya yakın alsaydık diyor.
Bak Mesut, birimiz arkadan ittiririz.
Bana küfür ede ede çıkar şimdi yukarı.
Yok.
Semih de <laughs> Semih de önden çeker, biz arkadan ittiririz dayını.
<laughs> Yok lan öyle ya manyak.
Ha.
Değil mi?
Ha, Semih yardımcı olur bak.
Birisi önden çeksin, birimiz.
Sen arabayı al da gel buraya.
<laughs> Bak vurur, sağa sola vurur bak.
<laughs> Aman dur sonra.
Bak şimdi.
Gördün mü?
Yok ya, bu kadar da güvensizlik vermeyin çocuğun önü sıra.
Yok yok. Sağa sola vurur diyorum.
Anlıyorum.
Yok o zaman diyor tamam ben yürüyeyim diyor.
Şimdi şöyle, güvensizlik aşılamamak lazım
Yok.
Ondan demedim.
çocuğun önü sıra.
Dayım bu sefer tatmak istedim ben şimdi.
Anladım.
Dayım acaba ne diyecek diye. Semih için değil bu sefer.
Bu sefer de şey kıymetli araba.
<laughs> Kuvvetliymiş.
<laughs> Ay Allah'ım ya. İnanamıyorum. Ne bu sana bugün var ya ben sen beni hayal kırıklığına uğrattın bugün.
O değil de kestirme getirme tanırım baba dedi arkadaşlar.
Bak bak.
Şurada gidin diyorum da yok adam.
Şaka gibi. Ne diyor bu?
Bak yengem bile bir şey demiyor.
Kestirme.
He, gel.
Yengem bir şey demiyor.
Gel.
Benim şikayet etmem gerekir aslında. Bak ben hiçbir şey diyor muyum bak.
Ha, yengenin ayakkabısı da fena değil aslında. Ama amortisörlü gibi biraz.
Şey biraz yumuşakça gibi ama tabii yoruyor.
Yumuşak mı altı? Biraz evet.
Çok uzun süre ayakta ayaklarım şişiyor tabii, rahatsızlık oluyor da.
Senin de alman lazım böyle.
Aa ben niye keten ayakkabıları giymedim?
Ay tabii ya.
Senin de benim tarzda bir şey giymen lazım.
Vardı spor.
Evet.
Spor vardı, spor vardı. Niye giymedim?
Sen spora niye giymedin ketenlerini?
Ama biz çarşıya gidiyoruz diye çıktık ya.
Çarşıda olsa olsun arkadaş, arkadaş ne?
Neyse arkadaşlar böyle bugün böyle oldu.
Neyse biz arabanın yanına doğru arar gidelim.
Yok daha aşağı ineceğiz.
O orada çarşıya yaklaşıyoruz.
Tamam da
İnmiyor.
Şey
çarşıya bakacağız. Dolaşacağız, yukarı çıkacağız.
Yo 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 baba gelemeyiz vallahi gelemeyiz.
oradan burası biraz zor olur işte.
Bunlar göbeği boşuna yapmamış abi.
Mesut hakikaten
Hayır gene gidelim de.
Gidelim tamam işte yürüyerek gidelim.
gidilir de şöyle.
Arabaya doğru gidelim. Arabayı şuralara bir yere gidelim geri gidelim.
Şimdi oradan geri çıkış zor olabilir Mesut.
Orada araba çık oğlum.
Ne olacak?
Olsun gidelim arabamız alıp gitti.
Şimdi değil mi araba? Çekmezler bir merak etme.
Ya gidelim arabamız.
Senin arabanın çekiciliği yok kadar.
<laughs> Evet, arabanın çekiciliği yok, doğru.
Ya 2005 model araba.
Değil mi?
Şimdi adam görecek bizi. Belki tamire ihtiyacı vardır diye arabaya para sıkıştıracak.
<laughs> Doğru doğru doğru, arabanın çekicisi.
Arabaya belki para sıkıştıracak.
Araba çekici değil. Vallahi doğru dedin Mesut.
Tamir etsin diye.
Gerçekten doğru dedin.
He.
Aşağı mı ineceğiz? Nereden aşağı ineceğiz?
Aa, şuradan aşağı salarız kendimizi.
Yok baba yok. Orada gidemeyiz.
Ama inersek bizi biri almaya gelmesi lazım.
Niye? Yukarı çıkacağız ya.
He.
Ha şey, arabayla mı gideceğiz?
Yo.
Arabayı kim getirecek?
Arabayı unut yenge. Yürüyeceğiz.
<laughs>
Allah'ım yarabbim, yürümeye geldik biz buraya.
Çok gördük abi. Nereye?
Ya çarşıya
Gerçekten şu an kendimi bunların arasında çok genç hissediyorum. Aynen. Başka yerde bunu hissedemiyorum.
sen kendini şimdi buradan aklıyormuş gibi böyle bir kendin bir ferahlıyorsun.
Kendimi burada çok iyi hissettim bak. Evet. Değil mi?
Ben bunu yapıyorum.
Evet, evet. Havadan mı, yaştan mı anlayamadım.
<laughs> Ay Allah ilahi çok yaşa, bizi güldürdün ya sen. Ay ay. Ay Mesut ay.
Ya.
Ama bir güzel bir koku geliyor, fark ediyor musun?
Arabada ta arkada kaldı. Açık aşağı indirmeli mi salak gibi?
Evet. Bilerek yaptık onu.
Ya adamı ne kadar
Bilerek yaptık onu.
He, sür sür dayı
Bak.
şey
şuraya doğru sür.
He.
ya adamı derde tasaya saldın.
Uzaklaştıracağız ki yürüyelim.
Adamı derde tasaya saldın ya. Bu kadar olmaz Mesut gerçek.
Dayı şurada bir top oynasak var ya. Kaç yüz metre koşan duracaksın.
Ben yoldan gideceğim. Ha bak şu yoldan doğru böyle gideceğim oraya.
Aşağı iniyoruz daha. Dur.
Aşağı yok. Tamam bura benim sol.
Ya. Konuşmak öyle şey olmuyor dayı.
Ya tamam da siz ben arabaya doğru gidiyorum. Siz gidin aşağı. Ben arkadan
Senin hesap şey gibi oldu. İmamoğlu gibi oldu. Ben depremi işte
<laughs>
Kim?
Adam
Biri he, artık kim çökmüş? Cimrullah hoş geldin bakayım. Hangi adam çökmüş? Şu görüken adam.
Allah beni diye yazık, beni diyorlar
Seni mi ben? Ay yazık diyor. Ay kıyamam sana. Tüh.
Eyvah, biliyor musun
Özel boyayla boyadık beyaza.
<laughs>
Kar yağdı, kar.
Saçlarına kim yağdırdı o karı senin?
Kar yağdı, kar yağdıran gördüm.
Adam kadınlardan çökmüş diyor. Lardan derken ne demek istiyorsun sen bakayım?
Şöyle bir oran neymiş bu kimmiş?
Cimrullah. Adı Cimrullah.
Cimrullah ismine bak Allah aşkına.
<laughs> Cimriymiş herhalde.
Cimri, Cimri. Söyle ona Cimri ne diyorsun de.
De, sen işte de oradan zaten sen he, beni mi kayırıyorsun, kimi kayırıyor bu?
Biliyorum ben orada. Cemrullah kime diyorsun sen kardeşim, söyle bir doğru söyle.
He, kim çökmüş kadınlardan? <laughs> Neyse, işin şakası. Hoş bulduk demiş. Hepsi bütün hemcinslerim. Hoş buldum.
Evet.
He.
Evet.
Bana acıyan biri gelir şimdi, dur. Beni de kayıran gelir, benim bacılarım da var.
Hı.
Öyle ya. Havam nerede mesela? Filizim nerede? Meleğim var. Ondan sonra dur bakayım kim vardı ya?
Bayağı köpek var burada.
Hazan var, evet.
Bizim gelin çalışmıyor, çalışmıyor biliyordum ben.
Hazanım var.
Meğerse çalışıyormuş.
Çalışıyor canım.
Ben çalışmıyor biliyordum.
O şimdi şöyle. Biraz rapor aldı o aralar.
He.
Sıkıntılı zamanında. O da herhalde iyiyse şimdi kendini iyi hissediyorsa devam ediyordur.
Hmm.
İşte bunların kısırlaştırılması lazım orada. Yoksa burada çok
<clears throat> Yapıyorlardır belki, hiç bilgim yok.
Abi canım kısırlaştırıyorlar ya.
ama bir sürü çıkmış baksana köpek.
Onlar da yeni kısırlaştırırlar, kısırlaştırırlar abi.
Evet evet.
Onlar yavru da.
Ama çok güzel bir havası var buranın.
Rahatsız yazık.
Enik onlar, enik.
Bir an önce yapmaları lazım dayı.
Onlar yaparlar. Zamanı vardır. Belediyenin haberi vardır onlar.
Hepinize. Ne diyor? Bir hepsi.
Vardır var.
Belediyenin buradan haberi olsaydı bak bunlar böyle olmaz.
Hmm.
Dediğin gibi. Hadi biraz yürüyelim.
Vardır.
Şimdi de dayın nasıl yürüyecek?
Bayağı dinlendik şimdi. Hadi.
Nereye?
Dayın nasıl yürüyecek?
Yavaş yavaş yürüyelim.
Ha.
Şimdi Mesut sen <clears throat> gerçekten nereye gitmeyi daha gidecek misin?
Yo yo. Hadi.
Erkeksi diyorsun.
Ne diyor?
Eğer çarşıya gideceksek arabasız olmaz. Gerçekten.
Yok o kadar gitmeyeceğiz canım. Aşağıdan döneriz ya.
Nereye?
Şuradan aşağıdan döneriz bak.
Yok yok, ben buradan ağır çıkıyorum. Gel vallahi ben.
Al bana video çek.
Ben ağır gidiyorum buradan gel abi.
Ya şuraya gidelim ha.
He, çek çek.
Şuraya gidelim.
Yok yok vallahi gidiyorum.
Al al videoyu al şunu.
Yok yok yok, ben gidemiyorum. Ben şimdi buradan ağır çıkacağım.
Tüh Mesut.
Ha. Abi siz arkadan gelin hadi. Ben şuradan gidiyorum biliyor musun? Ağır gidiyorum.
Ne diyorsun? İyi oldu böyle.
Abi lambadan gidiyorum ben şimdi ya.
Koşacağız biraz.
<laughs>
Hadi. Bana bir öldürecek bu.
Vallahi bilmiyorum işte yeğenin.
Ben sigarayı bırakayım mı?
<clears throat> Şimdi indik de nasıl çıkacağız bakalım. <clears throat> Şöyle bir gidelim bakalım. Arkadaşlar. Yayını da kapatsam olur. Çünkü şarj bitmek üzere. Heh, ne diyorsunuz?
Bahane.
Bak şimdi abi gel bakalım gel.
Ay, ama biz hiç antrenmansız başladık biliyor musun?
Böyle oturak bana bak oturma yürüyor. Bak vallahi bir de oturak yok.
Mesut insan dayısına bunu yapar mı?
Yapar.
Neden?
Seviyorsa yapar.
<laughs> Bu işkenceyi neden yaptın bu dayına? Bu bayır böyle çıkılır mı?
Sevgiden bir işkence.
Neden? Adamın antrenmanı yok ki.
Ha ha ha. Hareketler başladı böyle.
Güzel oldu, güzel oldu.
<coughs>
Ha? Hadi.
Hiç antrenmanı yok ki.
Ya ben böyle yürümedim bu kış ha.
<laughs>
Vallahi.
Hayır yürümedin. Yürümedin ki zaten.
Vallahi doğru diyorsun.
Yürümedin ki bu ne?
Ama yürümedim ki.
<clears throat>
Böyle beni de götürüyordu.
Araba altında olur ki böyle.
Motor diye deseydim adam beni götürdü biliyor musun?
Aa! Motor boşa gitti. Tüh <laughs> Mesut duyuyor mu? Aman motor boşa gitti. <laughs> Şaka gibi. Mesut şaka.
Hadi ne?
Bak.
Ama o. Mavi geliyorsun ha böyle.
Vallahi bak ben çıktım mı?
Ağır ağır ağır.
Çıktın mı?
Bir yürürüm.
Sende de yörüklük var değil mi?
Elinde şeyler var ha, çantası şeyi
Ha?
Yörüklük sende de var değil mi?
falan.
Yörük.
Bilmem ki.
Var.
Bilmiyorum gerçekten. Var mı yok mu bilmiyorum. Ne dedi <clears throat> dayın ne dedi ama az önce?
Ne dedin?
Şaka gibi ne dedin söyle bakayım Nebi.
Ya motorcuyu kaçırdı başka bir şey
<laughs> Motorcuyu kaçırdım diyor, şaka gibi duyuyor.
Motorda da yürüyüşe bak. Allah'ını seversen nasıl yürüyorlar?
Ya yürü ya.
Ben buna razıyım. Sus.
<laughs> Ama bak şimdi. Birdenbire yürüdü. Haklı. Hadi günlük yürüye başlamış olsaydı.
İyi.
Oh. Otur.
O yemekleri yerken düşüneceksin sen. <laughs> Ya löp löp götürürken düşüneceksin dayı.
Vallahi üzerime alınıyorum bak Mesut.
O ağırlık yapıyor işte.
<laughs>
O ağırlıktan kurtulursan rahat yürürsün.
Yürü baba.
Deyip durma. <laughs>
<laughs>
Yürü.
Bunu bana nasıl yaptın Mesut sen?
Bak çiçeklere bakıyorum hesabı.
<laughs>
<laughs> Dayanıp da duruyor da bak.
Şey, doktorlar diyor ya, yürüyüşe gidip de hani mağaza şeylerine baka baka.
Tamam Hakan'a ben seni şikayet edeceğim.
Ağır ağır gideceğim.
Oh, ama doğru birden.
Tamam dayı şuradan 100 metre yürüdük zaten tamam.
<laughs> İnanamıyorum ya.
Her 100 metrede gidersen akşam artıyor.
<laughs> Vallahi benim de oturasım var Mesut, sen bize ne ettin bugün? Ay. <coughs> Oh çok güzel hava. Neyse arkadaşlar ben yayını kapatayım da. Şarjlar bitmek üzere. Yine görüşürüz. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum katıldığınız için.